Evet. Bir offroad etkinliğinden herkese merhaba.
Çıkıyorum mu?
Abi yine vlog çekiyor, çıldıracağım.
Niye ben influencer'ım?
Merhaba.
Yine.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Yapmayayım mı? Diğer tarafıma geçsen hemen.
Merhaba Los Santos halkı.
Arkamda kalıyorsun.
Ben Brian Parker.
Aynen ayaklarıma geçin de hiç görünmeyin ama, değil mi?
Ama boyum yetmiyor, ne yapayım?
Tamam bak şeyin yanına geç. Heh, oldu, çıktın, tamam şu an yetti.
Çıkıyorum. Boyum yetti, yaşasın.
Kayıyor aşağıya. Tamam. Şimdi videoyu çektiğime göre bir fotoğraf alabilirim ama acaba hepinizi alabilecek miyim? Ee, o bir sıkıntı olacak gibi.
Çekiyor. Biz niye böyle sabit duruyoruz?
Evet, biraz yakınlaşmanız lazım. Bir de benim kafam için ortayı boş bırakmanız lazım.
Evet, böyle gelin de biraz kaynaşalım, yakınlaşalım.
Şimdi nasıl biliyor musun?
Böyle, kay,
Sağ kanat, sol kanat diye ayrılmanız lazım ki.
Sanki
Ha ya da aynen aynen toplan toplan toplan.
İki arkadaşa doğru anlarsın.
Salomon sen de geç. Yoksa çıkmayacaksın aşağıya değil yukarıya doğru çık.
Ya of ya, yine mi boyum yetmiyor?
Boyun yetmiyor.
Gel omzuma oyun sen.
Böyle de hocam.
Öldü. Kamp ateşinin olduğu başka deniz fenerinin orası var aslında.
Aslında gidebiliriz.
Buranın bir altısı değil mi?
Ablacım bu yağmurda kamp ateşi mi ısıtacak?
Orayı orada bak.
Ablacım mı oldu şimdi? Asımcım.
Asım nefes alsın yeter diyor.
Bekarım deseydi rota yeniden oluşturdu.
Ben rotayı değiştim. Şu cücenin ablası falan varsa.
Lan var mı senin Süleyman ablan?
Senin orada ne işin var? Tam trekking oldu gerçekten.
Türkiye'ye pahalı ülke diyorlar.
Ya
Oradan gidersin cennet.
Cennet cennet.
Oğlum ben bir gidiyorum buradan bak bin dolar götürüyorum, hiçbir şey değil.
adam.
Ama bir hafta tatil yapıyorum.
Ya şey Ama ya orada yaşam.
Kim?
Evet, ben, ben şarkı açıyorum.
Lan bu adam niye beni arıyor? Efendim Kodi. Tam dönüyoruz. Bekle dönelim, orada konuşuruz gelince.
Asım mesaj alalım.
Tamam bekle dur geliyorum. Bak araba yaptırdım, bana göstereyim. Hadi bye. Sen araba yaptırdın mı lan? Brian araba yaptıracakmış, istiyor musun?
Gelsin yaptıralım.
Gel, gelecekmişin defa şeye.